Herkese merhaba değerli izleyenler. Kitaplık programıyla karşınızdayız. Bugün yine çok değerli, çok kıymetli bir konuğumuz var. Tepebaşı Belediye Başkanı Sayın Ahmet Ataç. Sayın Ataç'la bugün kitapları konuşacağız. Hangi kitapları seviyor, hangi yazarları seviyor, bu yoğunlukta kitap okumaya vakti oluyor mu? Bugün kendisiyle güzel bir sohbet gerçekleştireceğiz. Başkanım hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ olun. Nasılsınız?
Sağ ol. İyidir.
Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Yoğun, yoğun geçiyor.
Değil mi?
Sağ ol. Ne demek tabii.
Değil mi?
Kitap alınca koşa koşa gelirim.
Seçim süreci yoğun. Kitaplar aranız nasıl başkanım?
Yoğun. Vallahi iyi tabii ama e, belediye başkanlığında okumak biraz zor oluyor. İşte fırsat bulursanız. Önce gazeteleri okuyoruz tabii. E, günlük haberler almak için. Vakit olursa kitaplara da başlıyoruz işte yavaş yavaş. E, bir de yorgun geliyoruz. Kitap okuyunca da hemen <laughs> uykuya dalınıyor.
Değil mi?
Ee, ama e, çok keyifli kitap okumak yani.
Tabii genelde böyle bu çalışma hayatının yoğunluğunda genelde hani eve gelince ya da yatmadan böyle yarım saat, bir saat önce ele kitap alınır.
Tabii, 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 tabii.
Sizin de öyle mi? Böyle fırsat yaratabiliyor musunuz yoğunlukta?
Ee, yani ancak öyle oluyor. Zaten evde oturmaya vaktimiz bile olmuyor. Ee, akşam gel geldiğimizde işte yemekti, işte sohbetti. Biraz televizyona bakıp ondan sonra işte yatağa gidiyoruz tabii.
Gündüz zaten çok yoğun geçiyor, değil mi?
Yok, mümkün değil bir gündüz. Gündüz. Bir şey olursa belki hazırlık açısından falan olabiliyor. İşte kitapları karıştırıp bir şeyler ararsak o ancak o olabiliyor.
Peki başkanım böyle sevdiğiniz e, yazarlar var mı ya da böyle bir yazar var mı sizi etkileyen, böyle aklınızda olan, böyle çok sevdiğiniz?
Yani tabii mesela şair hem yazar Nazım Hikmet çok etkilendiğim insandır. Ee, bütün hani şiir, şiirlerini az aklımda kalmıyor ama severek okuyorum. Hayatını, ee, hakikaten çok sevdiğim insan. Ee, bir de akşam şöyle ufak notlar aldım. Ee,
Nazım Hikmet herkesin gerçekten çok sevdiği, gelen birçok konuğumuzun hep söylediği yazarlardan, şairlerden birisi.
evet, mesela Yaşar Kemal, e, İlber Ortaylı, Halil Cibran, e, şimdi vefat etti Arif Keskiner, çok sevdiğim insandı. Kitapları da çok güzel onun. Hele Binbir, Binbir Renk Binbir Çiçek diye bir kitabı var. Onu e, Yaşar Kemal'le olan anılarını anlatıyor. Çok ilginç bir kitap. Tavsiye ederim yani.
Evet, onu biz not alalım biz de.
Evet, e, Nazım Hikmet dedik. Ben biraz böyle Koç Üniversitesi'nin tıp kitaplarını mı takip ediyorum. Oradan işte mesleki olan e, ve olmayan birçok ilginç kitaplar var. Onlardan okuyorum. E, tabii köy enstitüleri e, o başlı başına e, bir derya. E, mitoloji merakım var. İşte onu okumaya gayret ediyorum.
Hmm, aa, çok güzel.
Ee, son bu Cemil Kılıç geldiydi bize. Cemil Kılıç'ın ilginç bir hayatı var tabii. Onun Atatürk ve Türkçenin Işığı diye bir kitabı var. Onu işte arasında böyle birer sayfa, bir iki sayfa okuyor, bırakıyorum. Ee, bir de böyle işte şu tip kitaplar var. Ee, bunlar çok böyle başucu kitabım gibi.
İçsel huzur, iyi yaşamın kapısını açar.
Evet.
Evet. Biraz herhalde insanları da böyle yaşarken biraz daha hani daha rahat, böyle daha böyle relax yaşamasını sağlayacak türde kitaplar herhalde.
İşte milattan sonra elli ve yüz otuzuncu yılların içinde geçen şeyler.
Hem de biraz da Başkanım, iyi bu kitapları ben mesela hiç daha önce Eskişehir'de görmedim.
Evet, evet. Ben işte İstanbul'da veya başka yerde kitapçılara gittiğimde benim kırtasiyeyle kitap merakım var işte öyle.
Evet, onu da soracaktım aslında. Ve farklı şehirlere gittiğinizde kitapçılara böyle fırsat buldukça uğrar mısınız?
Tabii tabii. Hele hele yurt dışına özellikle kırtasiyecilere çok giderim. Antikacılara giderim. Antika merakım var. Ee, işte engelli merkezleri bulursam onları ziyaret ederim. Özellikle de e, ziyaret etmeyi çok isterim. Çünkü onlardan öğreneceğimiz çok şeyler var. O açıdan.
Siz başkanım kitap okurken böyle e, altını çiziyor musunuz, notlar alıyor musunuz? Böyle, çünkü bazı insanlar böyle kitap okurken çok fazla not alır. Bazen dönüp o notları okurlar.
Bakayım bunlar da vardı belki.
Sizin öyle notlarınız oluyor mu hiç? Böyle altını çizdiğiniz yerler oluyor mu?
Var olması lazım.
Evet, burada altını çizmişsiniz.
<laughs>
Nasıl daha şerefli ve sakin yaşanır.
Evet, bu.
Oo, bayağı altını çizmişsiniz başkanım.
Evet.
Evet. Siz de, ben de mesela kitap okurken böyle çok sık altını çizerim. Sonra bazen böyle karıştırırken onları okumak hoşuma gider.
Bu kitap altı çizme deyince Atatürk aklıma geliyor. Atatürk'ün kitaplarında inanılmaz böyle. Zaten beş bine yakın kitap okumuş. Ee, ve okuduğu bütün kitaplarında altlarını böyle önemli yerlerini hep çizerek okumuş yani.
Başkanım, benim de bu altın çizme e, alışkanlığı babamdan kalan bir alışkanlık. O da çok altın çizerdi. Ben de böyle kitaplarımın altını hala çizerim. Ama şunu da merak ediyorum. Tabii eskiden hani kitaba ulaşmak daha zordu. Hani böyle büyüklerimiz anlatır. Bazen konuklarımız da anlatıyor geldiğinde. Hani şu an kitaba ulaşmak daha kolay. Çok fazla kitapçı var, internet imkanı var.
Tabii tabii tabii.
Böyle siz gençliğinizde kitaba ulaşmakta zorlanır mıydınız ya da böyle kitap değiş tokuşu yapar mıydınız arkadaşlarınızla?
Yani o, o daha çok olurdu. Ee, ben yatılı okudum. Ee, tabii yatılı, yatılı okullarda arkadaşlık çok koyudur böyle. Ee, gazeteleri de beraber okurduk, kitapları da beraber okurduk. Ee, veya okumadıklarımızı birbirlerimize tavsiye ederdik. Ee, o yedi yıl öyle bir güzel hayatım oldu. Yatılı okumak insanı çok böyle yoğuruyor ve hayata hazırlıyor. Yorma, yorma anlamında değil. Hani yorulmak vardır ya bir şeyi form vermek için.
Evet, anladım. Hı hı.
O şekilde Ve çok şeyler öğreniyorsun. Bir kere kendini idare etmeyi öğreniyorsun. İşte topluda, toplumda yaşamayı öğreniyorsun. Dayanışmayı, paylaşmayı öğreniyorsun.
Paylaşmayı, evet.
Onlar sosyalleşmeyi öğreniyorsun. Bunlar çok önemli şeyler tabii.
Evet, belki de onlar belediye başkanlığınızın da yaptığınız çalışmaları, bu başarılı çalışmalarda etkili olmuş olabilir diye düşünüyorum.
Kesin, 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 kesin. O bir de hekimliğim çok etkili benim belediye başkanlığımda. Ee, hep o hekimlik duygusuyla yaptığım işler hepsi de çok güzel oluyor ve insanlara gerçekten dokunan projeler oluyor. Veya şey de derim, benim projelerim dualı projeler derim. İşte engellilere projeler, işte deneyimli insanlara, kadınlara, yani bunların hepsi insanları etkileyen projeler tabii.
Başkanım, ilk okuduğunuz kitabı hatırlıyor musunuz?
Orada <laughs> hatırlamıyorum ama e, okumayı alfabeyle öğrendik. Ben alfabe diyeceğim. <laughs>
Ben de hani ilk okuduğum kitabı hatırlamıyorum ama bazı konuklarımız hatırlıyor, şaşırıyorum hatta.
Ya olabilir, olabilir tabii.
Ben hatırlayamıyorum.
Tabii.
Cin Ali'leri hatırlıyorum ama tabii onlar ilk okuduğumuz kitaplardı.
Tabii, tabii. Daha sonra tabii. Daha sonra tabii.
Peki başkanım, tabii şunu da sorayım aslında. Siz çok uzun yıllardır belediye başkanlığı yapıyorsunuz. Daha önce S T K'larda, diş hekimleri odasında da başkanlık görevini yürüttünüz. Hani sizin başarılı çalışmalarınızı artık bütün Eskişehir, bütün Türkiye biliyor. Böyle kitap okumak, böyle kitap okumayı sevmek, bu tarz çalışmalarınızda etkili oldu mu? Çünkü belediyenin kültür sanat etkinlikleri de var bu anlamda. Yani bu kitap okumak sizin hem çalışma hayatınızı, günlük hayatınızı nasıl etkiledi?
Ya şöyle diyeyim kısacası, yani insanın vizyonunu değiştiriyor yani. Veya vizyonuna vizyon katıyor. Bir de hani lisanı kullanmakta kolaylık sağlıyor. Çok birçok birçok yararı var tabii. Ve yeni şeyler öğreniyorsun. Bunların hepsi katıldığında insanı farklı bir yöne götürüyor tabii.
Şimdi böyle çocuklar, bazen aileler şikayet ediyor, çocuklar çok kitap okumuyor diye ama Tepebaşı Belediyesi'nin de bu anlamda çocuklarla ilgili en azından çalışmaları oluyor mu? Kitap okumaları konusunda.
Yani kitap dağıtıyoruz, ediyoruz tabii ama onları takip etmemiz çok zor. Ee, Yani bizde bildiğin gibi çocuk merkezleri falan çok fazla sayıda.
Evet.
Hani üç yaştan belki on dört yaşına kadar e, birçok çocukla beraber oluyoruz ve o mekanlardaki çalışan arkadaşlarımız hepsi işinin erbabı diyeyim.
Evet.
Yani mesela dört yıllık üniversite mezunu istiyorsa o veya farklı bir şey istiyorsa o, o çocukları iyi yönlendirme açısından e, oradaki çalışan arkadaşlarımızın büyük rolü var tabii.
Peki başkanım, az önce biraz aslında bahsettiniz ama şu an tabii kitapçıdayız, insancıldayız. Bize buradan böyle bir kitap tavsiye etseydiniz hani almamız için, hani aklınıza ne gelirdi? Hangi kitap almamızı isterdiniz? Okumamızı önereceğiniz bir kitap var mı?
Vallahi şöyle işte biraz önce bu Arif Keskiner'le çok yakın dostluğumuz vardı. Çok e, farklı bir insandı Arif abi. E, kaybettik onu. Onun o Binbir, Binbir Çiçek, Binbir e, neydi ismi? Binbir Renk, Binbir Çiçek kitabını tavsiye ederim. Özellikle de Yaşar Kemal'i e, alıyor. Adanalı e, Yaşar Kemal. Galiba Arif Keskiner de Adanalıydı. Orada e, yoğun bir dostlukları var ve o anılar çok ilgimi çekti benim.
Peki başkanım, ileride kitap yazmayı düşünür müsünüz? Çünkü biriktirdiğiniz çok fazla anınız var, bilgi birikiminiz var.
Valla böyle bir girişimimiz var. Bakalım ne çıkacak.
Sizi belki ileride burada bir kitabınızı imzalarken görür müyüz?
<laughs> Bakalım inşallah. Ee, yani şimdi bir erteledik, seçimden sonra devam edeceğiz.
Ama böyle bir çalışmanız devam ediyor.
Bir çalışmamız var. Evet, evet.
Ve ne kadar zamanda biter, bir tahmininiz var mı?
Yani bilmiyorum ama birkaç ay içinde herhalde biter.
Aa, çok güzel.
Ama tabii biliyorsunuz sonra bir derlenip toparlanması var.
Tabii redakte edilmesi gerekiyor onun.
Ondan sonra bir kitabeviyle anlaşılması lazım. Onlar belki zaman alabilir. Bir şey diyemeyeceğim onun için.
Peki başkanım, şiirle aranız nasıl?
Şiirle iyi. Bizim biliyorsun şiir festivalimiz var.
Şiir festivali de yapıyorsunuz.
Ee, e, o dosyamın içindeydi galiba. Bir şey önemli değil.
Evet, çünkü belediyenin yaptığı şiir festivali gerçekten uluslararası şiir festivali.
Bunlar bunlar işte altıncı ve dokuzuncu şey on birinci on birinci oluyor.
Evet. Böyle sevdiğiniz şairler özellikle var mı başkanım?
Tabii tabii.
Okumayı sevdiğiniz?
Ee, bugüne kadar otuz sekiz farklı ülkeden seksen iki şair gelmiş. Yani yabancı şairler, uluslararası olduğu için. Ülkemizden ise iki yüz on sekiz şair, toplam üç yüz şairi e, Yunus Emre'nin kenti Eskişehir'de buluşturduk, ağırladık. Bunlar da her e, dönemde e, onur konuklarımız oluyor. Özdemir İnce, ikinci dönem Enis Batur, üçüncü dönem Cevat Çapan, dördüncü Ataol Behramoğlu, Eray Canberk, Ahmet Telli, Tuğrul Tanyol, Metin Cengiz, Şükrü Erbaş, Lale Müldür, Erdal Olava.
Lale Müldür.
Bu Erdal Olava ilk dönemimizde bir e, şiir yarışması yaptıydık. O zaman birinci geldiydi. Ödüllü bir şeydi. Erdal o zaman çok gençti tabii. Ee, güzel bir tanışma olduydu.
Eskişehir'de Yunus Emre, Haydar Ergülen gibi böyle çok değerli aslında şairler.
Tabii, tabii. Tabii e, Erdal, e, Haydar'ın tabii emeği çok. E, hani bizi önerdiğimizde o hemen kabul etti.
Bizim Rahmi Emeç'le beraber tabii bizim bizi temsil eden Eskişehir'de beraber e, çok güzel etkinlikler oldu.
Evet. Evet. Çok nitelikli, çok değerli gerçekten de bu çalışmalar.
E, ben Haydar'a da soruyorum, Türkiye'de bu kadar sürdüren var mı? Yok diyor. Sadece İzmir'de galiba bir çalışmalar var. Bir de Eskişehir'deki çalışmalar sürüyormuş.
Tabii bunları böyle rutin bir şekilde düzenli olarak her sene yapmak çok önemli.
Tabii, tabii.
Genelde böyle bir kere iki kere yapılır ama sonra devamı gelmez.
Tabii. İşte böyle kitapları falan olunca da çok değerli oluyor.
Hem de kalıcı oluyor. Evet.
Tabii kalıcı oluyor yani.
Şimdi tabii başkanım yayından önce biraz konuştuk bize bir şiir okur musunuz diye.
Evet. Tabii.
Önünüzde de Nazım Hikmet'in şiiri var. Hani biz sizden Nazım Hikmet'in bu şiirini dinleyebilir miyiz?
Tabii, tabii, tabii.
Sonra yayınımızı kapatalım. Başkanım sizden o zaman Nazım Hikmet'in şiirini dinleyelim.
Kız çocuğu Nazım Hikmet bunu bin dokuz yüz elli altıda yazmış. Kapı, kapıları çalan benim, kapıları birer birer. Gözünüze görünmem, göze görünmez ölüler. Hiroşima'da öleli oluyor belki bir on yıl kadar. Yedi yaşında bir kızım büyümez ölü çocuklar. Saçlarım tutuştu önce, gözlerim yandı kavruldu. Bir avuç kül oluverdim, külüm havaya savruldu. Benim sizden kendim için hiçbir şey istediğim yok. Şeker bile yiyemez ki kağıt gibi yanan çocuk. Çalıyorum kapınızı, teyze, amca bir imza ver. Çocuklar öldürülmesin, şeker de yiyebilsinler.
Başkanım.
Evet, Hiroşima'yı e, eleştiren veya işte protesto eden bir şiir bu. Gerçekten de evet, evet.
Nazım'ın en değerli, en kıymetli şiirlerinden birisi gerçekten de. Başkanım çok teşekkür ederiz.
E, rica ederim.
Çok sağ olun.
E, kafamda da e, Hiroşima'ya böyle bir e, eser götürüp bir kız çocuğunu yapıp öyle bir kafamda da düşünce var. Nazım'a, Nazım'a temsil eden belki vardır, yapılmıştır muhakkak ama belki bir katkı da bizim de olabilir.
Önümüzdeki dönem. Önümüzdeki dönem. Başkanım.
Diliyorum, diliyorum, diliyorum.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun katıldığınız için.
Arkadaşlara, elinize sağlık arkadaşlar. Sağ olun.
Evet, değerli izleyenler, kitaplığın sonuna geldik. Bugün konuğumuz Tepebaşı Belediye Başkanı Sayın Ahmet Ataç'tı. Farklı bir konukla tekrar karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın.